Ben YouTube'a video çekiyorum. Onu YouTube'a atıyorum. Sen beni takip etmiyor musun YouTube kanalımı? Ha? Sen benim YouTube kanalımı takip etmiyorsan çok şey kaybediyorsun. Benimle ilgili bütün bilgiler orada.
Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim.
Tarih 15 Haziran 2021 Salı, saat 16.46.
Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim.
Antalya'dan Isparta istikametine doğru son tünel geçtik.
Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar.
20 kilometre falan var Isparta'ya ortalama.
Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana.
Zemin ıslak, yağmurlu hava.
Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun.
Şu arabayı şuraya şeye takılacak şeyden alacağım. Ben böyle YouTube'a atıyorum çekip çekip 9-10 dakika videolar. Yanımda Ayşe Tutum. Normalde çok konuşuyor. Video çekince konuşmayacağı tuttu.
Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar. Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana. Duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda. Gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana. Duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda. Gelmez oldun, gelmez oldun.
Önümüzde bir 6-7 araçlık bir konvoy var. Yağmurdan dolayı sıra oldular.
İTV'yi alalım.
10 dakika var. Nasıl?
Çıkar Hoca'yı arayalım.
Belki yağmur yağmıyor ya.
Yağıyor yolumuzun üstü.
Ya burayla oranın arasında 15 kilometre var. Belki buraya yağmıyor.
Ya hocayı arayacağım şimdi. Sen şu telefonundaki videonu bir durdurur musun? Saçma sapan videolar yükleme oralara.
Nerede o güzel gün?